Değerli Başkent Postası T V izleyicileri, yayınlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bazen evden teknolojiyi kullanıyoruz. Zoom'la bazı teknolojik noktalarla bağlanıyoruz. Bazen canlı yayınlara devam ediyoruz. Bugün de stüdyomuzdayız. Değerli bir konuğumuzu alacağız. Turgay HASAR, E N A bir Der, Engelli ve Aileleri Birliği Derneği Genel Başkanı'nı konuk olarak alacağız. Engellilerle hakkında görüş alışverişinde bulunacağız.
Alo.
Turgay Bey merhabalar. Başkent Postası T V, Serdar Nalcı. Yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum Serdar Bey. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Ee, zor bir süreçten geçiyor.
Çok şükür bizler de iyiyiz.
Türkiye'miz zor bir süreçten geçiyor. Ee, bu korona virüsü dünyayı ve Türkiye'yi tehdit ediyor. Bununla alakalı e, neler düşünüyorsunuz efendim? Oradan başlayalım istiyorum konuyu.
Tabii ki. Öncelikle e, böyle bir program yaptığınız için, bizleri de davet ettiğiniz için şahsım ve Engelli ve Aileleri Birliği Derneği Merkezim adına e, sizlere teşekkür ediyorum.
Buyurun başkanım. Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz sizlere. Buyurun.
Covid on dokuz salgını maalesef dünya ve Türkiye'mizi e, sarmış durumda. Zor bir süreç, zor bir durum gerçekten. Tabii bundan en çok etkilenen gruplar da e, maalesef ki biz engelli bireyleriz. Yani engelli bireylerimiz bunlardan çok etkilenmektedir. E, sağlık e, her insan için bir ihtiyaçtır, önemlidir. Ama maalesef e, bizim engelli bireylerimiz Covid on dokuzdan e, daha fazla etkilenmek, etkilenmektedir. Yani e, engelli bireylerimiz e, toplumsal hayata katılım sürecinde, toplumsal hayatın içerisinde olma e, duygusuyla yaşamlarını e, yürütmektedir. Yani engelli engelli grupların e, hastalığa yakalanma riskleri, yani mevcut olan erişebilirlik sorunlarından e, dolayı daha fazla e, bu rahatsızlığa yakalanma e, durumunu görmekteyiz.
Başkanım, derneğimizin e, ismi, açılımı, kuruluş aşamamız, nerede, ne zaman kurulduk? Biraz derneğimizle alakalı da izleyicilerimize bilgi vermemiz gerekirse nereden başlamak isteriz?
Tabii şöyle e, Serdar Bey, derneğimiz iki bin on dokuz yılında e, genel merkezi Marmaris'te bulunan, kısa adı E N A bir Der olan Engelli ve Aileleri Birliği Derneği olarak derneğimizi e, değerli yönetim kurulu üye arkadaşlarımızla kurma kararı aldık. Ve derneğimizin de bugün itibariyle e, birinci kuruluş yıl dönümü.
Bir yıl oldu, bir yılımızı doldurduk. Yani amacımız, derneğimizin amacı kanunlar ve mevzuat çerçevesinde engelli ve engelli ailelerimizin birlik ve beraberliğini sağlamak, kanunlar ve mevzuat çerçevesinde haklarını korumak, mevcut uygulamalardan doğan hakların korunmasıyla sosyal amaçlı bir derneğiz. Amacımız Türkiye'de engelli ve ailelerimizin sesi olmaktır. Onların görmeyen gözü, duymayan kulağı, yürümeyen ayağı olma yolunda yolumuza e, devam edeceğiz. Engelli olmak dünyanın sonu değildir. Her sağlam bir insan gibi bizlerin de bu toplumda yaşama hakkı olduğunu belirtmek isterim.
Değerli Başkan, birinci yılınızı biz de Başkent Postası T V, Başkent Postası Gazetesi olarak şahsım ve ekibim adına kutluyorum. Ee, nice yıllara diyoruz inşallah. Bu çalışmalarınızda size başarılar olmasını, başarılı çalışmalar getirmesini temenni ediyorum. Başkanım, engelli kimdir? Yani biz toplumda e, görüyoruz kardeşlerimizi, e, ablalarımızı, e, buna benzer abilerimizi ama yani engellinin tanımı e, sizin gibi bir başkanı bulmuşken soralım. Açılımı nedir Sayın Başkanım?
Ya şimdi engelli kim dediğimiz zaman engelli bireyler yani doğuştan veya sonradan e, herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmesi nedeniyle e, olan bireylerdir. Bizler de e, bu toplumun içerisinde yaşayan engelli bireyleriz. Yani engelli olmak dünyanın sonu değildir Serdar Bey.
Evet. Yani şu anda e, Türkiye'de engellilere bakış açısında e, olumlu, menfi ve müsbet noktalarda da sizden fikir almak isterim. Olumlu, olumsuz noktalarda. Yani engelli kardeşlerimize bakış açısı nedir Sayın Başkan?
Ya maalesef şimdi toplumumuz, toplumumuz maalesef engelli e, bireylerimize e, acıma duygusuyla e, bakmaktadır. Tabii bu bakış açıları da e, biz engelli bireyleri derinden üzmektedir. Yani biz diyoruz ki engelli olmak, toplumsal hayatın içerisinde katılmak, sağlam bireyler gibi engelli bireylerin de aynı ortamda yaşaması en doğal hakkıdır diyorum. Yani bir toplum engelli gördüğü zaman dikkatli bir şekilde e, işte defalarca bakıyor. Bu da normal olarak hem engelliyi hem de yanındakileri rahatsız ediyor. E burada oldukça toplumumuzun engelliye bir zavallıymış gibi, bir böyle ikinci bir insanmış gibi bakmalarını biz engelli sivil toplum kuruluşu olarak benimsemiyoruz.
Yaşarken toplum içerisinde e, ulaşımda, e, ticarette, e, mesela binalarda, asansör veya bina çıkışlarında buradaki zorluklarla alakalı da e, bazen gözümüze çarpıyor. Bunlarla alakalı yapılması gerekenlerle bir e, tavsiyeniz var mıdır Sayın Başkan?
Evet. Ya şöyle Serdar Bey, biliyorsunuz iki bin beş yılında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Kanunu e, çıktı biliyorsunuz. Bunlar işte yedi yıl içerisinde e, kamu kurum ve kuruluşların mimari ve fiziki düzenlemelerin engelli bireylere uygun bir şekilde erişebilir, ulaşabilir hale getirilmesiyle ilgili biliyorsunuz yasa çıkmıştı.
Evet.
Tabii bunu uygulayan kamu kurum ve kuruluşları oldu. Buna e, duyarlılık göstermeyen e, kurumlar oldu. Yani biz e, hiçbir engele takılmadan, hiçbir sağlam bir insana ihtiyaç duymadan yaşadığımız kentte, yaşadığımız e, şehirde e, erişebilir ve ulaşabilir topluma katılmamızı e, vurgulamak istiyorum.
Yani yapılanlar e, anladığım kadarıyla olumlu yönde fazla. Fakat olumsuz yönde de sizin önerileriniz, teklifleriniz, çalışmalarınız e, nedir? Neler yapıyoruz? Yani e, Marmaris'tesiniz. Türkiye geneliyle mi çalışıyoruz? Marmaris ağırlıklı mı çalışıyoruz? Biraz da içerik olarak kaç üyemiz var?
Şimdi şöyle, şu, şu anlıyorum.
Buradan bahsetmek istersek.
Şimdi şöyle e, Serdar Bey, bizim derneğimiz evet genel merkezimiz Marmaris. Öncelikle Marmaris ve Muğla ilçemizdeki on üç ilçemiz, on üç ilçemizdeki rutin çalışmalarımız bittikten sonra da derneğimiz genel merkez e, düzeyinde olduğu için Türkiye genelindeki tüm onurlu, erdemli, engelli kader ve dava arkadaşlarımız ve engelli ailelerimizin sesi olma yolunda biz bu derneğimizi kurduk zaten. Amacımız sadece Marmaris veya Muğla on üç ilçesi değil. Amacımız Türkiye'deki tüm engelli bireylerimiz ve engelli ailelerimizin sesi olmaktır. E, biz de Marmaris'i biz de e, sağ olsun e, Marmaris Belediye Başkanımız e, göreve gelir gelmez e, engelli konusunda duyarlılık göstermiştir. İşte bizim e, genel merkezimizde engelli üyelerimizin e, da, rahat bir şekilde e, yanımıza gelebilmesi, dertlerini anlatabilmesi aşamasında bize bir dernek ofisi e, tahsis etmiştir belediye başkanımız. E, bu bizi umutlanmıştır, bize şevk vermiştir, bize umut vermiştir. E, işte kentimiz biliyorsunuz turizm bölgesi. Yerel yönetimlerimizle, kaymakamlıklarımızla, e, kamu kurum ve kuruluşlarımızla engelsiz bir e, turizm, engelsiz bir yaşam, engelsiz bir Marmaris, engelsiz bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğimizi düşünüyorum.
Başkanım kaç üyemiz var? Yani kaç kişiyle e, gün içerisinde veya ay içerisinde muhatap oluyoruz?
Şimdi biz
Yani kapasitemiz bu konuda nedir?
tabii şöyle Serdar Bey, bizim e, kuruluş aşaması e, işte iki bin on dokuz yılında biz e, müracaatımızı yaptık. E, bir yıl oldu. Bir yıl içerisinde de üye sayımızı e, yavaş yavaş böyle yeni ve yani yeni bir dernek olduğumuz için hem derneğimizi yeni yeni duyuruyoruz.
Evet.
İşte engelli ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Engelli bireylerimizi ziyaret ediyoruz evlerinde. Onların dertlerini, sorunlarını dinliyor. Yasalar çerçevesinde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu an e, yüz altmış üyemiz var. E, işte bu e, Covid on dokuz salgından dolayı biliyorsunuz dışarı e, çıkamadığımızdan dolayı birçok engelli e, faaliyetlerimize de kısıtlama yaptık biraz. Çünkü sağlık, engelli bireylerimizin sağlığı bizler için önemli. Ondan dolayı ciddi bir şekilde güçlü e, bir sivil toplum e, hareketi olarak e, basamak basamak zamanla e, hem üye sayımız artacak hem projelerimize ağırlık vereceğiz. E, bu şekilde Türkiye'de tüm engelli ve ailelerimizin sesi olma yolunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz Serdar Bey.
Başkanım size Türkiye'den ulaşmak istedikleri zaman yani e, sizi nasıl bular, bulacaklar?
Evet.
Arkadaşlarımız size bir derdini anlatmak istediği zaman nasıl bulacak? Bunu da bizim yayınımızdan söylerseniz.
Tabii şimdi, şimdi web sayfamız hazırlanıyor Serdar Bey. E N A bir Der, Engelli ve Aileleri Derneği Birliği Merkezimizin e, web sayfası hazırlanıyor. Oradan ulaşabilecekler. Aynı zamanda e, grubumuz var. E N A bir Der, Engelli ve Aileleri Birliği Derneği grubumuz var. E, Facebook sayfamız var. Oradan sorunlarını, dertlerini bizlere yazabilecekler. E, biz ulaşabilir e, bir sivil toplum hareketiyiz. Yani biz hiçbir zaman sen görme engellisin, sen ortopedik engellisin, e, sen zihinsel engellisin, sen işitme engellisin, sen işitme engelli derneğine git, sen görme engelli derneğine git, sen ortopedik engelli derneğine git diye bir mantığımız yok bizim. Bizim derneğimizin e, seksen bir ilde e, kapımız tüm engelli bireylere ve engelli ailesine açıktır. Bizim e, tüzüğümüzde tüm engelli grupları bizim derneğimize üye olabilir. Engelli ailelerimiz aynı şekilde üye olabilirler. Bizde kısıtlama yok. Bizim kapımız tüm engelli bireylerimize açıktır ve istedikleri şekilde de bizlere ulaşabilirler.
Sayın Başkan, kanunlar ve yasalarla alakalı e, yani yapmak istediklerinizi yapıyorsunuz. Hükümetimiz, devletimiz de tabii e, ciddi anlamda bu işte katkıları var. Özellikle iletmek istediğiniz bir yapılmayan, yapılmasını istediğiniz geciken bir şey var mı?
Evet.
Bunu da almak isterim.
Ya tek eksiğimiz şu, biz bunu umut ediyoruz, bunu istiyoruz e, devletimizden. E, bir Engelliler Bakanlığı'nın kurulması, tek elden engelli sorunların çözülmesi ve Engelliler Bakanlığı'nın başında da engelli mücadelesini yaşamış, engelliliği birebir yaşayan ve engelli sorunlarına hakim bir devlet bakanı ve engellerden sonra devlet bakanlığımızın kurulmasını talep ediyoruz.
Evet. Bunu sundunuz mu Sayın Başkan? Yani bir e, yetkili bir merciye sunuldu mu bu?
Bununla ilgili e, yani engellerden sonra bir devlet bakanlığının kurulmasıyla ilgili e, Engelli ve Aileleri Birliği Derneğimiz olarak bir imza kampanyası düşünüyoruz.
Evet. Evet. Güzel bir proje.
İmza kampanyamızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'mize e, dilekçe komisyonuna göndermeyi düşünüyoruz. Yani bu Covid on dokuz e, salgını çıktığından dolayı birçok projelerimiz ve çalışmalarımıza ara verdik. Yani sağlıktan dolayı ara verdik.
Evet. Sağlık Bakanlığımızın, e, Sağlık Teşkilatımızın e, Covid on dokuzdaki mücadelesini biliyoruz. Engellileri etkilediği noktalar.
Çok güzel. Yani Sağlık Bakanımız gerçekten özveriyle, bilgilendirmeyle, e, topluma e, aydınlatıcı güzel e, açıklamalarıyla bizleri bilgilendiriyorlar. Yani Sağlık Bakanımızın da çalışmasını e, takdirle e, karşılıyoruz.
Evet. Yani engellilerin e, bu süreçte e, ihtiyaçlarına ulaşılabildi mi, karşılanabildi mi? Yani mağduriyet olaylarına sizler yetişiyorsunuz. Tabii başkan olarak, sivil toplum örgütü olarak hükümetimiz e, bir işbirliği içerisinde ama engellilerin Covid on dokuzdaki durumu, yani çok etkilendik mi? Rahatsızlık harici. İhtiyaçlarına yetişilebildi mi Sayın Başkan?
Tabii ki şöyle, yani hep ekonomik ekonomik sıkıntı çektiler. Yani e, misal işe e, iş olmayan engellimiz, iş umuduyla bekleyen engellerimiz vardı. Mesela bu Covid on dokuz salgınından dolayı e, biz e, Muğla İşkur'la engelli istihdam protokolü e, imzaladık. Sağ olsun Muğla İşkur Müdürümüz e, derneğimize talepleri doğrultusunda böyle bir e, yaklaşımda bulundu. Biz de e, engellerimizin, e, kimin hangi engelli bireylerimizin e, gerçekten işe ihtiyacı olduğunu kriterlerine göre, durumlarına göre, tahsillerine göre e, biz de onlara bir e, engellimizin e, iş kapısının yolunu açma yolunda öyle bir protokola imza atmıştık. Yani bir engelli birey iş sahibi ise biz engellini yüzde elli aza indirmiş olarak görüyoruz. Çünkü niye? Dışarıda dilenmiyor. Dışarıda toplumsal hayata katılımda zorlanmıyor ama evine götürebileceği ekmeğinin alın teriyle e, işini kazanmış oluyor. Yani engelliyle iş engelini aşmış oluyor. Bu da engellimizin evine ekmek götürebilmesi konusunda da e, bizim de dernek olarak bunu takipçi olmamız, bu tür e, konunun da kapısını açma yolunda da kendilerine rehberlik yapmamız bizim derneğimiz ve üyelerimiz için e, olması gereken olmazsa olmazlarımızdan biriydi. Biz de bunu hayata geçirdik. Engelli istihdamıyla ilgili engellerimize yardımcı olma konusunda yol gösteriyor Serdar Bey.
Evet. Her insanın bir engelli adayı her an için bir kaza, bir bela, bir sıkıntı geleceğini düşünerek e, Sayın Başkan, Türkiye'ye, toplumumuza da son bir mesajınızı almak isterim.
Şimdi yani engelli dediğim gibi yani engelli olmak e, gerçekten dünyanın sonu değildir. Yani önemli olan engelli bireylerin de engelini aşarak hem sağlam bireyler hem toplumsal hayatta katılım açısından e, hiçbir ayrım yapmadan e, toplumsal hayatta yaşama hevesiyle e, tutunarak e, toplumsal hayatın içerisinde e, engelli mücadelesine, engelli hayatına, hayatına küsmeden e, rahat bir şekilde e, yaşamalarını temenni ediyoruz.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz başkanım katkılarınızdan dolayı. Bir de ses olabildiysek, bir köprü vazifesi üstlenebildiysek bize de çok mutlu, ne mutlu. Sizlere de çok mutluluklar e, diliyorum, sağlıklar diliyorum. E, yayınımıza bağlandınız. Bir nebze de olsa bilgilendirdiğimizi umut ediyorum. Bir yerlere sesinizin ulaştığını umut ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz bize böyle bir zaman ayırdığınız için, bizleri davet ettiğiniz için. El ele hep birlikte engelleri aşacağız diyoruz. Bizim de dernek felsefemiz Engelli ve Aileleri Birliği Derneği ve Yönetim Kurulu adına diyoruz ki engel olmak yok, destek olmak var diyor ve saygılarımı sunuyor.
Peki, sağ olun. İyi günler diliyorum.